Ama bu ne? Be amına kodumun köstebekleri, koca bahçeyi mahvetmişsiniz he. Abi niye kazdınız bu kadar? Ya sizde ar namus, şeref, haysiyet yok mu be? Çıkın bakalım, çıkın. Çıkın da götünüzü deleceğim sizin, çıkın. Çıkın o dişlerinizi bir göreyim bakayım. Ya siz bu arsaya ortak mısınız? Tapuda sade benim ismim yazıyor. Sizin isminiz yok. Ama benden fazla kazıyorsunuz. Kazılacak zaman hiçbiriniz ortada yoksunuz. Ektiğim zaman alttan alttan kazıyorsunuz. Abi yazık, bu kadar lahanadan, havuçtan ne istediniz be? Mendebur köpekler. Ulan ben bu arsayı ne zorluklarla aldım. Karıyın bileziklerini sattık. Hayvanları sattık. Kredi çektik. Çıkın bakalım ya, çıkın, neredesiniz? Erkekseniz çıkın. Dişiseniz de çıkın. Ben amına kodum doğalgazcı gibi kazmışsınız ya. Hat mı çekeceğiniz burayı? Ben burayı su borularını çekerken bir taneniz ortada yoktu. Dört tane fidan dikeceğim, gelin kazalım beraber desem bir taneniz ortada yoksunuz. Ama yakalamayın. Ama yakalamayayım şerefsiz köpekler size. De bak, de. Götünüzü bağırsağınızı deleceğim sizin. İnşallah Allah'ım dişlerinizi çürütsün. Çürüm çürüm çürüsün o koca dişleriniz.